Merhabalar sevgili terazi burçları. Bu videomuzda Ocak ayını konuşacağız. Ocak 2022. Ocak ayındaki gündemlerimize bakacak olursak eğer Venüs Oğlak Burcu'nda retro ay boyunca ve 11 Ocak tarihinde Merkür de Kova Burcu'nda retroya girecek ve Oğlak Burcu'na kadar gerileyecek. Dolayısıyla tüm Ocak ayı boyunca ve 5 Şubat'a kadar, çünkü Merkür'ün de retrodan çıkması 5 Şubat'a tekabül ediyor. Yeni girişimler, radikal kararlar, yeni aksiyonlar, yeni bir şeye başlamak için uygun bir zaman dilimi değil. Bu ay daha çok geçmişin bir değerlendirmesi, geçmişte yarım bıraktığınız işleri tekrar ele almak, hayatınızda çıkan aksiliklere ve sorunlara ondan sonra tekrardan böyle ele alıp değerlendirme zamanı diyebiliriz. Şimdi onun dışında 2 Ocak'ta Oğlak Burcu'nda bir yeni ayımız var. Biliyoruz ki yeni ay ve dolunaylar bizleri 14 günlük süreçlerde etkisi altına alır ve yeni başlangıçları temsil eder yeni ay. Fakat bu yeni ay esnasında Venüs retro olduğu için, değil mi, yepyeni bir başlangıçtan söz edemeyiz. Siz bu etkiyi 4. evinizden alacaksınız. Demek ki aile, ev, yuva, ebeveynler, eş, aynı zamanda yaşadığınız yuvanız, yani orada taşınma, tadilat, işte arsa, toprak, alım, satım, bu tarz konuları bir değerlendirmeye alacağınız bir zaman dilimi. Burada yine geçmişten gelen konuları değerlendireceğiniz bir zaman dilimi. Burada küs olduğunuz aile bireyleri varsa barışmak, işte onlarla aranızı iyi tutmak, burada dengeyi sağlamak da isteyebilirsiniz. Biraz içe kapanık olabilirsiniz bu dönemde. İçinizde böyle en derin, yoğun gölgelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Yani kendi güven ve aidiyet temanız nedir? Bunları sorgulattıracak size. Tabii yine realitede evinizde bir takım tadilat, tamirat gerektiren konular maalesef gündeme gelebilir. Bunlarla da uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. 18 Ocak tarihinde ise Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Yani yine sizin 4. ve 10. eviniz aktif olacak demek oluyor bu. Burada iş, kariyer, ebeveynler, evlilik, ortaklık ve aynı zamanda çocuklarla alakalı bir karar almaya doğru götürecek sizi gökyüzü. Yine burada tabii ki gezegenler retro olduğu için yine geçmişin bir değerlendirmesi, geçmişin bir böyle önünüze gelmesi ondan sonra ve dolayısıyla burada hedeflediğiniz yere gitmek önemli olacak sizin için. Yani diyeceksiniz ki evet bunlar bunlar oldu, şu şu krizler oldu hayatımda, şu Ocak ayı boyunca artık ben kendi hedefimi düşünmek istiyorum. Kendim ne istiyorum, bunları planlamak istiyorum ve buna yönelik bir karar almak istiyorum diyeceksiniz aslında. Peki şimdi hafta hafta değerlendirecek olursak eğer Ocak ayının ilk haftası yani 1 ve 9 Ocak tarihleri arasında 1 Ocak'ta Güneş Uranüs arasında bir üçgen açı var. Burada aileden bir destek, miras konusu, maddi konular gündeminiz olabilir. Burada güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz, güzel haberler alabilirsiniz. Aile içerisinde güzel, keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Ve hayatınızdaki bir kriz böyle Belki de bir borç ya da işte ne bileyim bir tazminat, miras, vergi olayı ya da bir kredi çekme falan. Beklediğiniz haber yani gelebilir. Çözülebilir bu parayla ilgili sorunlarınız. 2 Ocak'ta Merkür Kova burcuna geçiyor. Yani sizin 5. evinize. Bu Merkür Kova size biraz iyi gelecek aslında. Ne yapacak size? Aşk, flört, kendinizi göstermek, eğlence, hobi, ilgi alanları, sanat, ondan sonra çocuklarınızla alakalı konular. Bunlar da böyle haşır neşir olacaksınız. Daha sosyal, daha aktif olmaya doğru gideceksiniz. Zihniniz daha aktif çalışacak. Ondan sonra böyle bir değerlendirme yapmak isteyeceksiniz. Yeni ilgi alanları edinmek isteyeceksiniz belki de bu dönem içerisinde, ama tabii unutmayalım ki Merkür Kova burcuna geçti ama 11 Ocak itibariyle Merkür de retroya başlayacak. Yani burada artık yeni şeylerden söz edemeyeceğiz. 3 Ocak tarihinde Merkür'ün Kuzey Ay düğümle üçgen açısı var ve o gün aynı zamanda çok önemli bir açı var. Aslında bu açı toplumsal, kolektif anlamda bizi etkisi altına alacak bir açı ama tabii ki de kişisel anlamda da biz de etkiler altında kalacağız. Jüpiter biliyorsunuz ki Balık burcuna geçiyor. Balık burcunda, yani sizin 6. evinizde düğümler o esnada İkizler Yay aksında, yani sizin 3. ve 9. evinizde buraya bir T kare açı kalıbı oluşturacak. Şimdi bu sağlık, rutin hayat, iş hayatı, yolculuklar, hukuki konular, eğitim, akademik kariyer, basın yayın, sosyal medya, felsefe, din, inanç, yakın çevre, kardeşler, yakın akrabalar. Diyor ki T kare açı kalıbı ya, burada diyor bir belirsizlik, bir böyle sorunların çözümlenmemiş olması gündeme gelebilir ve bunları çözmek durumunda kalabilirsin diyor. Yani rutinini düzenlemek zorundasın diyor. Yani yakın çevrenle ilgili bir sorun çıktı, davayla ilgili bir sorun mu çıktı ya da sağlıkla ilgili bir sorun mu var? Dolayısıyla burada bunlarla alakalı bir belirsizlik olabilir ve sen bunu çözmek durumunda kalabilirsin. Ama tabii evet, bir terazi burcu olarak beni dinliyorsunuz ama doğum haritanızda eğer toprak ve su elementinde gezegenleriniz varsa, o Jüpiter balığa yani bir destek açısı geliyorsa aslında haritanızdan, o zaman sizin burada tam aksine çok böyle güzel, sevindirici gelişmeler yaşayacağınızı da söyleyebilirim. Rutin hayatınızla ilgili, iş hayatınızla ilgili. Bunu da söyleyeyim. 5 Ocak tarihinde Venüs'ün Neptün'le sekstil açısı var. Şimdi burada sağlık sorunları düzene girebilir, iyileşme sağlanabilir. Aile bireyleriyle güzel, keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Ya da böyle parayla ilgili, işte bir şeylerin sahibi olmakla ilgili hayal ettiğiniz bir şeye bu dönemde kavuşabilirsiniz ama bu Venüs Retrosu olduğu için yepyeni bir şey olmayacaktır. Daha çok geçmişten gelen bir şey olacaktır. 9 Ocak tarihinde Venüs yanık. Yanık bir gezegen şu demektir. Güneşle kavuşur. Dolayısıyla Güneş onu ışıkları altında yakar o gezegeni ve o gezegende tam anlamıyla kendini, kendi yeteneklerini açığa çıkartamaz. Bu tabii ki Bir sorundan da bahsedebilir. Yani aile, ev, yuva, yine dediğim gibi yaşadığınız yerle alakalı bir takım aksilikler, bir takım sorunlar gündeme gelebilir ve siz sorunları çözmekte zorlanabilirsiniz. Çünkü dedim ya, Venüs yanık. Yani Venüs kendini açığa çıkartamıyor. Üstelik de bu Venüs retro, hem retro hem yanık. Dolayısıyla aile, ev, yuva ve yaşadığınız yerle alakalı sorunlar gündemde olabilir. Gelelim Ocak ayının ikinci haftasına, yani 10 ve 16 Ocak tarihleri arasına. 10 Ocak'ta Merkür'ün Şiron'la sekstil açısı var. Bu eşten, ortaktan, ilişkide olduğunuz kişilerden gelecek destek, gelecek şifalanma, insanlara iyi gelmeniz ya da insanların size iyi gelmesi, hani bunları gösterebilir. 11 Ocak tarihinde Güneş'in Neptün'le sekstil açısı var ve o gün artık Merkür durağan, yani retroya girmeden önce durağan pozisyonuna geçiyor 5. evinizde. Şimdi bir kere Merkür'ün, yani bir gezegenin durağan olması arkadaşlar retro olmasından biraz daha sorunlu olabilir. Çünkü düşünün ki işler durmuş, zihin durmuş, çözüm üretemiyoruz. Ondan sonra ve belki de yanlış şeylerin peşinde takıntı yapmışız ama orada asıl gerçeği, asıl yeteneği göremiyoruz. Bakın durağan gezegenin getirdiği maalesef konular bunlar. Dolayısıyla çocuklarınızla alakalı, kendinize dair, kendinizle alakalı, aşk ve ilişkilerle alakalı, aile konularıyla alakalı bir takım sorunlar, bir takım çözümsüz görünen şeyler gündeme gelebilir. Burada yapmanız gereken şey takıntılı olmayın, çok hırslı olmayın. Çünkü bu açıya verilecek en negatif etkidir diyebiliriz. Tabii Güneş'in Neptün'le sekstili aslında güzel. Sağlık konularında, aileyle alakalı konularda güzel, böyle iyimserlik getirir aslında. Ama dedim ya, Merkür'de S ya. Şimdi o iyimserlik kötü bir şeye doğru götürebilir. Yani atıyorum ben bunu yaparım ya, işte ben bunu öderim ya falan, anlatabildim mi? Oysa ki Merkür de S. Doğru düşünemiyorsun sen orada aslında. Yani senin orada o hayali iyimserliğin peşinden koşmaman gerekiyor. Yani aslında bakın Ocak ayının ikinci haftası 10 ve 16 Ocak tarihleri arasında yani çok dikkatli olun. Her türlü konuda. Sağlık, para, aşk, kariyer, aile, her türlü konuda dikkatli olun. Çünkü kafanızı toparlamakta zorluk çekebilirsiniz ve Neptün'ün de yaptığı açılar böyle hayali bir iyimserlik, yani halledilir, hayırlısı olsun falan gibi, anlatabildim mi? Gerçeklerden sizi uzaklaştırabilir. Aman diyorum, dikkat. Bir de 12 Ocak'ta bakın nasıl bir açı var. İğrenç bir açı. Mars Neptün karesi. Hiç sevmem, hiç nefret ederim bu açıdan. <laughs> Şimdi burada bakın yakın çevrenizin sağlık konuları, sizin sağlık konularınız, evcil hayvanlarınızın sağlık konuları dikkat. Sağlığınızı koruyacaksınız ve kazalara karşı temkinli olmanız gerekiyor.
Dikkatsizlik, sakarlık, acelecilik, dürtüsellik. Onun dışında kandırılma, dolandırılma, yalancılık, hayal kırıklığı, bunlara dikkat. Dedim ya şu Ocak ayının ikinci haftası, yani böyle hiçbir şey yapmayın, <laughs> tamam mı? Durun yani, durun. Çünkü yanılabilirsiniz, kandırılabilirsiniz. Hepimiz için öyle. Bu çünkü gökyüzündeki transit açılar hepimizi aslında bir yerden etkiliyor bu açı. 16 Ocak'ta Güneş'in Plüton'la kavuşumu var 4. evinizde. Burada biraz kaygılı, depresif, sıkıntılı, böyle ruhunuzun enerjisi alınmış gibi hissedebilirsiniz. Aslında bu açı tabii ki şunu demiyor. Yani ben biraz şu kişiyi nasıl diyeyim depresif hale getireyim. Biraz da böyle sıkılsın, çok eğlendi falan. Böyle bir şey yok. Aslında bu açı sizin içinizdeki, içinize astığınız, bastırdığınız tüm gölge etkileri açığa çıkartır. Ya bunu siz kendi kendinize yaşarsınız ya da bir şekilde aile içerisinde tetiklenmeler. Yani işte eşiniz beklemediğiniz şekilde sıkıcı davranır. Ne bileyim böyle aile içerisinde huzursuzluk olur. Çünkü aslında sizin kendi içinize yönelip bunları görmenizi istiyordur gökyüzü. Yani bunlarla yüzleş, bunların farkına var ve bunların bir şekilde kendinden kaynaklandığını fark et ve dönüştür diyor. Dönüştürdükçe aslında güçlü olursun ve gücü eline alırsın. Kontrolü eline alırsın diyor. Bakın Plüton dönüşüm gezegeni ve güç gezegenidir. Dolayısıyla bakın ve dördüncü ev kök evi, yani köşe bir ev. Çok önemli bir ev sizin için. Ocak ayında bu ay sizin için çok önemli sevgili teraziler. Evet, zorlanacaksınız belki. Böyle ruhunuz kararmış olacak, sıkıntılı hissedeceksiniz. Yani benim de ayım terazi bakın. Yani ben de aynı yollardan geçiyorum. Bir de güneşim oğlak. Yani tepemde Plüton var, retro var. Yani böyle ahkam kesmiyorum. Kendim birebir yaşadığım ve deneyim sahibi olduğum şeyleri elimden geldiğince aktarmaya çalışıyorum. Çünkü ben de bu açılara bir şekilde yaşayan, etkilenen ve çözüm yolları arayan birisiyim. O yüzden halının altına süpürmeyin, gözlem altında olun kendinizi. Ben şu an ne hissediyorum, ne düşünüyorum? Çevrem, ailem, eşim, dostum bana nasıl davranıyor? Bilin ki bunlar bir aynalama ve sizin kendinizi dönüştürmeniz için aslında bir fırsat. Çünkü güç var. Bakın dönüştürdükçe güçlü olacağınız bir ay aslında. Ocak ayının 3. haftası 17 ve 23 Ocak tarihleri arasında gelecek olursak eğer 17 Ocak'ta artık Merkür durağan değil 5. evinizde Kova burcunda retroya başlıyor. Bu ne demek oluyor? Artık Merkür retro 5 Şubat'a kadar, aslında 11 Ocak'tan 5 Şubat'a kadar aşk ve ilişkilerde sorunlar, bir takım problemler, iletişimde bir takım sorunlar. Aman ilişkiniz varsa sakın ayrılık kararı da almayın bakın veya bu dönemde. Yani içinizde bakın ayrılık kararı alsanız da bunu yürürlüğe sokmak 5 Şubat. 5 Şubat ve sonrası olacaktır. Çünkü biraz böyle sorunlar çıkabilir. Çocuklarla ilgili sorunlar çıkabilir. Yatırımlarınız parayla alakalı sorunlar çıkabilir. Aksilikler çıkabilir.
Biraz bunları çözmek gerekebilir. 18 Ocak tarihinde Yengeç Dolunayı var. Bundan bahsettim. Ve o gün artık Kuzey Ay düğümü, Güney Ay düğümü Boğa ve Akrep aksına geçiyor. 18 aylık yeni bir süreç başlıyor her birimiz için. Tabii bununla alakalı 2022 genel böyle burç burç değerlendirdiğim videom var. Bu tutulmalardan en çok o videoda bahsettim. İzlemediyseniz o videomu izleyebilirsiniz. 20 Ocak'ta Güneş'in Kuzey Ay düğümüyle üçgen açısı var ve Güneş artık Kova burcuna geçiyor. Tabii Güneş'in Kova burcuna geçmesiyle biraz daha böyle bir rahat nefes almaya başlayacaksınız. Size güzel bir açı kuracak. Güneş'in Kuzey Ay düğümüyle üçgeni ise sizin maddi konularda bir iyileşme sağlayacağınızı, ailevi konularda bir böyle artık son rahatlatıcı bir karar alacağınızı ve gökyüzünün de karmik anlamda sizi aldığınız kararda destekleyeceğini gösterebilir. Ve Güneş artık Kova burcuna geçtiği bu süreçte bir ay boyunca eğlence, keyif, hobi, ilgi alanları, aşk, flört ve kendinizi göstermek, sosyalleşmek ve andan keyif almak isteyeceksiniz. Sosyal ortamlarda daha da görünür hale geleceksiniz artık bu dönem itibariyle. 23 Ocak tarihinde bu sefer de Merkür yanık ve bakın aynı gün Mars'ın Kuzey Ay düğümüyle 150 açısı var. Yani bakın Merkür yanıkken aslında hani dilek dilemek, işte niyetlerimizi yapmak, ne düşündüğümüze dikkat etmek, ne konuştuğumuza, neleri duyduğumuza dikkat etmek güzeldir. Olumlu bir süreçtir. Çünkü dikkat gerçek olabilir. Tabii ki gaybı Allah bilir. Ama gökyüzünde öyle bir olasılık da var Merkür yanık olduğu zaman. Ama bir yandan da tabii realitede arkadaşlar zihninizin tam anlamıyla kullanamayabilirsiniz. Hiçbirimiz kullanamayabiliriz. Yani kafa karışık olabilir, dalgın olabiliriz. Bir de Mars'ın da bakın 150 açısı var Kuzey Ay düğümüyle. Ne demek oluyor bu? Acelecilik, dürtüsellik, yanlış kararlar vermek. Ve bunun karmik sonuçları olur diyor. Yani kavgadan falan kaçının, huzursuzluktan kaçının. Çünkü yanlış anlıyor olabilirsiniz. Yani karşıdaki beyaz der, siz onu siyah anlarsınız. Siz efendim pembe dersiniz, karşıdaki mavi anlar. Dolayısıyla gökyüzünde böyle bir kombinasyon varken tabii ki de çok böyle dürtüsel kararlar vermek için desteklemeyecektir sizi. Temkinli olmakta fayda var. Her türlü iletişim, her türlü zihinsel faaliyette. Gelelim Ocak ayının son haftasına, yani 24 ve 31 Ocak tarihleri arasına. 24 Ocak tarihinde Mars artık Oğlak Burcu'na geçiyor. Yani sizin 4. evinize. Tabii Mars Oğlak Burcu'nda yücelir. Kendisini iyi hisseder. Demek ki burada arkadaşlar biraz daha strateji yapmak, işte bir şeylerin sahibi olmak için. Pardon, yarıda kesmek zorunda kaldım videoyu. Evet, Mars Oğlak'tan bahsediyorduk. 4. evinize geçiyor. Burada birazcık daha içsel, Kararlar almak, kendi aidiyet alanınızı düzenlemek. Yani bu kimisi için ailedeki manevi bağlar, aile ilişkilerini düzenlemek olur kiminiz için. Kiminiz için de işte taşınmak, ondan sonra evinizi değiştirmek, düzenlemek, ev almak, ev satmak olur. Bu güven ve aidiyet tanımı herkes için değişir. Dolayısıyla burada biraz bu konularda strateji, plan yapmak ve çalışmak, çabalamak isteyeceksiniz. Tabii gölge tarafıyla biraz böyle aile içerisinde huzursuzluklar, çatışmalar ve kavgalara karşı temkinli olmanız da gerekiyor. 26 Ocak'ta Merkür de artık bakın Oğlak Burcu'nda gerilemeye başlıyor. 4. evinize doğru girdi. Kova Burcu'ndan gerileye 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 Oğlak Burcu'na kadar geldi. Ve o gün Merkür Kuzey Ay düğümünüzde Kuzey Ay düğümü üçgen bir açı kuruyor. Ve o gün aynı zamanda Venüs artık S, yani retrodan çıkmak üzere, çıkmadan önce de durağan oluyor. 4. evinizde. Yani Ocak ayının son haftası 4. evinizde yine yeniden bir vurgu var. Yani yine sanki bakın Güneş Kova'ya, Merkür Kova'ya geçtiğinde biraz böyle hani keyif, sosyalleşme, işte aşk, ilişkiler, hobiler gündemdeyken sanki hayat, gökyüzü geri geri giderek işte sizi tekrardan 4. ev konularına çekiyor. Yani tekrardan gel diyor, aile olaylarına bak. Ondan sonra iş hayatın, evden iş yapıyorsan, çalışıyorsan, bir şeyler yapıyorsan bunları tekrardan değerlendir. Yani burada tekrar sorunlar çıkartabilirim diyor. Elektronik eşyaların bozulabilir. Aile içerisinde bir takım huzursuzluklar gündeme gelebilir. Geçmiş konuların gündeme gelmesi senin birazcık canını sıkabilir. Ve biraz bu alanlarda mücadele etmek zorunda kalabilirsin. Aynı zamanda çok çalışman da gereken bir döneme doğru girebilirsin. Dolayısıyla bu da biraz seni böyle içsel olarak nasıl derler güvensiz hissettirebilir. Yani kendini güvenceye altına almak için biraz daha mücadele etmek durumunda kalabilirsin. Yani kendini güvensiz hissettiğin için aslında bu. Çünkü Venüs de S bakın, yani orada bir sorun var diyor. Yani bir gezegen durduğu zaman ne vardı? Bir sorun vardı. 29 Ocak tarihinde ise Güneş'in Şiron'la sekstil açısı var ve Merkür Plüton kavuşum 4. evimizde Oğlak Burcu'nda. Şimdi bakın burada Güneş Şiron sekstil aslında güzel. İlişkilerde şifalanma, insanlardan, eşten, ortaktan destek görme. Ya da burada işte eşiniz, dostunuz, onların bir sağlık sorunu varsa onların iyileşmesi, şifalanması, bunun size iyi gelmesi, bunları gösterirken Merkür Plüton kavuşum, aman diyorum dikkat, neye dikkat? Manipülasyon, takıntı, işte güç mücadelesi, hırs, bunlar bu açıya verilebilecek maalesef yine negatif cevaplar ama çok derin bir konsantrasyon içerisinde olabilirsiniz. Yani geçmişten gelen ben bunu önceden nasıl öngöremedim, işte şu anda bu aklıma geliyor falan diye böyle bir zihniniz çok daha aktif hale gelebilir geçmişe dair konuları çözerken. 30 Ocak tarihinde ise Güneş'in Uranüs'te bir kare açısı var.
Dikkat, neye dikkat? Paraya dikkat. Riskli olanlardan kaçınmanız gerekiyor. Çünkü burada maddi konular ya da sağlık konuyla alakalı beklenmeyeni bekle, şok edici maalesef çirkin, sıkıntılı sürprizler, bir takım engellerle karşı karşıya kalma, ondan sonra otorite figürlerinin sizi engellemesi gibi şeyler gündeme gelebilir. O yüzden o günlerde çok riskli olandan kaçınmanız gerekiyor. Ve birazcık daha böyle öfkenize, sinirinize hakim olmanız gerekiyor. Zaten sevgili teraziler, benim de ayım terazi, çok kibar, kavgayı falan sevmeyen birisiniz ama şimdi tabii sadece tek bir burçtan ele alamayız. Dolayısıyla siz bir terazisinizdir ama belki Koç burcunda stelyumunuz vardır. Yani doğum haritanızda aslında tek bir burçtan ibaret değiliz. O yüzden burada böyle bir terazi burçları siz böylesiniz değilsiniz falan demek de istemiyorum, saçma olur. Çünkü doğum haritanızdaki diğer gezegenlerin hangi burçlarda olduğunu bilmiyorum. O yüzden her an herkes her şey olabilir arkadaşlar. Uyarmak benim tabii ki de boynumun borcu. Bu videomuz da bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere sevgiler.